Her şeyimiz var ya.
Bundan bir tane almak gerek.
Geldim geldim. Sol yap, sadece sol yap.
Bakın ben ellerimle yüzüyorum.
Diğer tarafa mı geçtin?
Bundan bir tane almak gerek.
Geldim geldim. Sol yap, sadece sol yap.
Bakın ben ellerimle yüzüyorum.
Diğer tarafa mı geçtin?
Gökçedam köyümüzde Amatör Spor Haftası etkinlikleri kapsamında yaklaşık 8 kilometrelik bir parkuru kanolarla arkadaşlarımızla sporunu yaptık. Kanoları kullanarak buraya geldik. Muhteşem bir doğa. Ceyhan Nehrimiz buradan hemen Osmaniye'mizin yanından geçiyor. Hem burası kuş cenneti, hem buranın doğal güzelliklerini, hem kuş cennetimizin tanıtılmasına katkı sağlamak, hem de Amatör Spor Haftası etkinlikleri kapsamında sporun farkındalığının oluşturulması kapsamında böyle güzel faaliyetler yapıyor arkadaşlarımız. Biz de bu faaliyetlere katıldık.